Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni videoyla karşınızdayım. Ama ilk önce bir duyurum olacak. Siz de sıkıldınız değil mi? Duyuru, duyuru, duyuru diye. Ben bir daha duyuru demeyeceğim. Size bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce size bir şey söyleyeceğim. Saat 10. Evet. Şu an saat tam 10 arkadaşlar. Akşam olduğu için ben de ışıklarım baya baya kötüleşti. Yani hatta kamerayı yerleştiremedim bile. Burada kamerayla değil telefonla çekiyorum. Kameramı bir türlü video ayarını ayarlayamadım. Bildiğin ayarlayamadım arkadaşlar. Olmuyor yani. Onu bir tamire göndereceğim ya da babama yaptıracağım. O zaman söyleme zamanı geldi. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Çanta koleksiyonumu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, çanta koleksiyonum. Bekle gösterebilirsem. Evet arkadaşlar, bu ne dersiniz? Bu bir bekle. Kalkacağım ayağa arkadaşlar. Kalkıp göstereceğim. Bu bir banyo sabunluk mabunluk koyma şeyi. Bakın. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Şöyle arkadaşlar. Hatta videoyu böyle devam edeyim. Bu bir banyo aparat, raflı aparat diye geçiyor bu. Bunu bu arada A101'de ve BİM'lerde bulabilirsiniz. Bunda bazı şu en son yerde, dur kaldırayım. En son rafta, dördüncü rafta şapkalarım var. Burada bu ne diyorsunuz? O zaman çantalara başlayalım. Bu bir çanta. Ama Winnie the Pooh çantası. Bu benim anaokul çantam vardır. Şöyle oturayım da anlatayım. <gasps> Üstüme yıkılıyordu. Bence oturmayayım. Üstüme yıkılıyor. Duramıyorum. Durdum. Evet, bu bir Vivi de ne ya? Vivi de bu söyleyemiyorum. Bu ismi söyleyemiyorum. Aşağıya yazarsın. Winnie the Pooh'lu çok tatlı bir çanta. Bu benim anaokul çantamdı. Çok özlemişim kendisini. Onu da buraya koydum. Bakın. Bir çanta bu arkadaşlar. Ben ayıcık olarak yatıyordum küçükken. Ama çok tatlı değil mi? Çok tatlı bence. Bunu hemen kenara koyalım ve devam edelim. Sonra bu rafta askılı kol çantaları duruyor. Şöyle otursam düşer mi gene? Düştü mü? Dur.
Düşmez herhalde, ben varım çünkü. Şöyle çiçekli, böcekli bir çanta. Ben çiçekli çantaları çok seviyorum. Bu benim ilk çantamdı. Anaokulu öncesinden böyle askılı ilk çantamdı. Bunu da hatıra olarak saklıyorum. Hatta hala kullanıyorum. Şöyle bayramlık tam bayramlık elbisenin yanına giy tak. Burada <laughs> dedim ben size. Şöyle bu video bayağı uzun sürecek galiba. Düşme lütfen. Dur şurada parfüm var, onu koyalım. Koruyacak ya bu. Düşmedi. Evet. Dediğim gibi böyle bir çanta. Bu arada içlerine de bakın. VDP. Hala söylemiyorum. Ayıcıklı çantamda hiçbir şey çıkmadı. Bunda da içi boş. Evet. Burada içi bayağı geniş. Bir burada gözü var. Bir de şurada küçük gözü var. Küçük dediğimse büyük yani. Orta bir çanta boyutu. Burada fark ettiyseniz elimde dövme var. Şu sakızdan çıkanlar dövmeden yaptım. Gerçek dövme değil arkadaşlar. Sonra şurada benim kuzenimin hediye ettiği bir çanta var. Bu gerçek örme el işi yani. Şurada boncukları var. Çok tatlı bağlama yeri var burada. Bu arada bunu bugün değil dün müydü taktım. Onun için içi dolu. Bu hem çantamda ne var videosu da olabilir. Evet. Şimdi içinden ne çıkacak? Şöyle Optelli gözlük kılıfı. Ama ben buna makyaj malzemelerimi koyuyorum. Bir tane Baby Lips söyleyeyim. Baby Lips Lip Balm elektro sesinden mahvoldum. Eridi, dondurdum, mahvoldu yani. Hala da bitmedi. Kaç yıldır duruyor bende. Ve Flutter Lip Balm. Bunu ben Watsons'dan almıştım. Burada bunun fiyatı 8 lira mı 7,5 lira mı öyle bir şey. Bunu eczaneden almıştım. Bunu dediğim gibi Watsons'dan 3 liraya almıştım. Burada bunun içinde bir sürü ruj var. Ama kala kala bunlar kalmış. Devam edelim o zaman. Sonra içinden şöyle Hello Kitty'li bir cüzdan değil de böyle takılarımı koymak için bir şey çıkıyor. Bunun içinden halhalım çıkıyor. Şöyle çok güzel bir halhal. Şurada.
Şöyle gösterebilirim. Ama bu benim bileğime büyük geliyor. Büyük dediğimse biraz sıkıyor sanki. Bilmiyorum yani çok az. Yani tam olacak gibi arada bir santimlik yer kalıyor. Onun için yanında taşınıyorum yaptırdım diye. Ve onu ek yaptıracağım. Şu altın şey çıkıyor. Bunu buna taktırtacağım. Ben kendim takamadım. Böyle. Ön tarafında ise hiçbir şey yok. Sonra mini deodorant çıkıyor. Rexona'nın mini deodorantı. Ben günde bayağı terliyorum yani. Terlediğim zamanlarda sabah sürüyorum. Öğlen tazeliyorum. Akşama doğru da sıkıyorum. Yani bayağı işime yarıyor. Hatta içinde çok az kalmış. Bayağı az kaldı. Bu arada bunu Carrefour'dan almıştım. Fiyatı da 5 lira civarıydı. Sonra içinden gene makyaj malzemesi çıkıyor. Avon Color Trend'in Boss It Waterproof su geçirmeyen maskarası. Bu maskarayı ben çok seviyorum. Bayağı volüm veriyor ama tek kat sürdüğünüzde sade, güzel ve şık yapıyor. Onun için günde tek kat yetiyor bana. Ve Avon Super Shock 10 milimlik Super Shock. Evet. Super Shock'un şöyle göstermek istersen ışığı biraz kıssam. Şöyle maskarası çıkıyor. Bunu kaç yıl önce aldım. Hala bitmedi. Avon'un maskaraları bence bana göre hiç değil. Hatta benim bu yaşta makyaj yapmamam gerekiyor. Aslında ben de yapmıyorum. Düğüne mi gitmiştik? Bir yere düğüne gitmedik. Ne düğüne ya? Dışarı çıktığımızda özel bir günde sürüyorum. Ve içinden fondöten fırçam çıkıyor. Make Up For You gibi bir markanın fondöten fırçası. Okuyamıyorum <laughs> markaları. Naked 7 Urban Decay'in paleti çıkıyor. Bu palet yemin ederim sanki ben ürettim, ben yaptım gibi. Yani ben böyle renkler kullanırdım paletimde. Aynı renkler var. Şu an ışıldıyor ama parıltılı değil. Bir de aynası var içinde. Başka son olarak iki tane de toka çıkıyor. Şöyle açmalı kapamalı tokalar çıkıyor. Sonra burada Şöyle benim LC Waikiki'den annemin aldığı, 1 ya da 2 yıl önce annemin aldığı çanta. Ben bu çantayla geziye gitmiştim, okul gezisine. Ve hala çok seviyorum ama kullanmıyorum. Bu arada içinden kaprisundan çıkan şu minik oyuncaklar çıktı. Evet. Böyle bir çanta bu da. Ama çok seviyorum kendisini. Ay, küçüklüğümden hatıra, onun için saklıyorum. Sonra şöyle kedili bir çanta çıkıyor. Bu kedili çantayı da kullanıyorum. İçine bakalım. İçinde bir şey yok. Burada bunun içinde bir tane de şurada cep var. Böyle. Sonra kuzenimin bana verdiği çanta var ya bu. Bunun küçüğünü de kardeşime verdi. Bu cüzdan gibi minicik. Yani minicik, kardeşime tam uygun. Bunun içi de boş ama bunun içi de büyük. Burada. Burada garip garip sesler gelebilir. Çünkü içeride insanlar var. Sonra bu koca çanta. Burada en son olan sırt çantalarım. Bu çanta benim günlük hayatımda kullandığım. Hatta içi de şu an dolu, duyabiliyorsunuz. İlk bu arada bunun küçük gözü var. İçeride minik, yani küçük önde bir gözü var. Sonra büyük gözü var. Bir de içeride minik şeyli var. Fermuarlı gözü var. İlk küçükten başlıyorum. İçinden normal kalemliğim çıkıyor. Yaz tatilinde kullandığım kalemliğim. Hatta yakından şöyle içinde bir ne var yok gösterebilirim. Evet. Yapıştırıcım, makasım, kalem tıraşım, her şey var içinde. Bu arada bu çanta annemin de. Annem sonra çöpe atmayı düşündü şu güzelim çantayı. Sonra bana ver dedim ve hala kullanıyorum. Sonra önden 3 tane çikolata çıkıyor. Bayramlık. 3 tane çikolata. Sonra bir de McDonald's'tan değil mi? Hayır. Burger King'den çıkan şu oyun hamuru şekli. Neydi bunların adları? Troller. Evet. Hatırladım. Pembe saçlısı. Bu çantamdan çıkıyor. Bu arada bu babamın çantasına atmıştım yanlışlıkla. Babamın iş yerinden aldım onu. Sonra büyük gözünde bir şey yok. Tek tel toka çıkıyor. Bir tel toka. Başka yok. Küçük gözüne bakıyoruz.
Küçük gözünde de hiçbir şey yok. Evet, çantamız bu kadarmış. Sonra bu çanta da dolu. Bu çantayı ben kardeşime hediye ettim bu arada. Şöyle maymunlu. Bunu ben şeyden nereden almıştım? Normal sosyete pazarından almıştım bunu. Ama kötü çıktı. Bunu da bu arada Ankara'da almıştım. Fiyatı 20 lira. Ankara'da bu arada bunu ben okul çantası olarak kullandım bütün yıl. Hala kullanıyorum. Hiçbir zarar marar yok. Bu çantanın içinde bu maymunu. Bu arada bunun fiyatı 10 lira. Bu arada niye kötü dedim? Çünkü sapı koptu hemen. Ama böyle de taşınabilir yedek bir çanta oluyor bana. Hem de güzel. Şimdi içinde ne var gösteriyorum. Bu arada bunun içi bayağı büyük. Açılmıyor. Evet. Niye kötü demiştim size. Bu işte. Fermuarı bile bozuk. İlk içinden top çıkıyor. Bu Ece'nin bu arada oyuncak çantası. Bir Barbie. Bir Barbie daha. Bunun şeyleri niye açık? Bir tane Minnie Mouse. Köpekçik. Bunu açayım mı? Kapatalım. Köpekçik. Ve yine bir Barbie. Ve eteği çıkıyor. Şöyle. Ve içinden araba çıkıyor. Arabanın eşi var. Böyle. Bunun içinde bitirdik. Bu arada tam başlamışken isterseniz şu şapkalarımı da gösterebilirim. İlk şöyle tam kafaya takmalık şapkalar. Biri Özdilek Park'ta verilen şapka. Burada mesaj geldi. Hemen onu itelim. Şöyle güzel bir şapka. Ben bunu bayağı çok seviyorum. Takıyorum da. Bu hem babamın hem de annemin. Nedense benim şapkalarım arasında. Şöyle bir şapka. Ben de takabilirim ama takmıyorum. Ailece kullanıyoruz bunu. Bu arada arkadaşlar bir şey unuttum. Hemen gelip alıyorum. Gidip alıyorum. Evet arkadaşlar bir şey unutmuşum. Hemen onu gelip aldım. Evet, sonra burada benim değil kardeşimin çiçekli şapkası.
Sonra bir tane kışlık şapka çıkıyor. Bunun ne işi var burada? Bere. <laughs> Şunun tipine bakın Allah rızası için. Allah'ım şöyle bir şapka var mı? Arkası da böyle yumuşacık ve tüylü, böyle tüyleri dökülüyor. Oh, çok güzel kokuyor. Yumuşacık tutar insanı bu. Ama bana göre değil, değil mi? Burada video bayağı uzun olmaya başladı. Bana göre değil yani. Ben bunu dışarı çıksam okula giderken giymek için bana gülerler. Burada yumuşacık. <laughs> Haydi videomu böyle bitiyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Buraya tıklayarak da başka videomu görebilirsiniz. Buraya tıklayarak da başka videomu görebilirsiniz. Buraya tıklayarak da başka videomu görebilirsiniz. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.